Evet arkadaşlar, sıradaki aracımız Magic Eraser Tool. Yani isminden de anlaşılacağı gibi sihirli silgi aracı. Bu sihirli silgi aracı ne işe yarıyor? Üzerinize, üzerine tıkladığımız alandaki renk varyatasını alıp o varyata nerede varsa o renklerin hepsini siliyor. Nasıl oluyor arkadaşlar? Hemen şöyle bakalım. Normal Eraser Tool aracımızın hemen altında olan bir araç. Sağ tuş tıklayıp buraya altından Magic Eraser Tool aracını görebiliriz. Şimdi Magic Eraser Tool'a tıkladım. Silginin üzerinde böyle yıldızlar olan bir ikonu var. Şimdi nasıl bir işe yarıyor? Bakın şöyle bir görsel var mesela. Şöyle gösterebilirim. Bakın bu bir JPEG görsel. İçerisinde logo yazıyor. Ben şöyle bir şey yapmak istiyorum. Şu arkadaki beyazlığı tamamen kaldırmak istiyorum. Yani sarı arka planın üzerinde olsun istiyorum. O yüzden şu beyazlığı nasıl kaldırabilirim? Normalde Quick Selection Tool'u görmüştük. Quick Selection Tool'la da ben bunu yapabilirim ama hem çok uğraşırım ben bunu Quick Selection Tool'la yaparken. Bakın şöyle biraz daha küçülteceğim. Tek tek seçeceğim. Daha sonra C T R L J yapacağım. Düzgün çıkacak çıkmayacak biraz daha zorlayabilir. Ben burada Magic Eraser Tool'la daha hızlı bir şekilde yapacağım. Fakat Magic Eraser Tool'u da kullanamadığımız, Quick Selection Tool'u kullanabildiğimiz durumlar var. Ondan birazdan bahsedeceğim. Şimdi aldım sihirli silgi aracımı. Arka plana, yani yok etmek istediğim renk ne? Beyaz. Beyaz renkten herhangi bir yere hiç fark etmez. Bir kere tıklıyorum. Bakın otomatikman tertemiz bir şekilde yok etti. Daha sonra şu içler kaldı. O'ların içi kaldı. Buralara da birer kere tıkladım. Bakın gayet güzel bir şekilde arka plandan kurtarmış oldum. Şimdi yani Magic Eraser Tool zaten bu işi yapıyorsa o zaman Quick Selection Tool'a da çok gerek yok diyebilirsiniz. Quick Selection Tool aslında sadece arka planı yok etmek için değil, bir alanı, bir bölgeyi seçmek için kullanılır arkadaşlar. Daha sonra buna değineceğim. Ayrıca şimdi benim Magic Eraser Tool biraz önce kullanmamın asıl sebebi şuydu. Benim burada arka planım, şöyle geri alırsam görebiliriz. Tek renkti arkadaşlar. Tek bir renkten oluşuyordu. Düz beyazdı. O yüzden bunu rahatlıkla kullanabildim. Ama bunun gibi bir görsel varsa elimizde. Bakın arka plan böyle yeşil gibi gözükse de aslında tek bir yeşilden oluşmuyor. Bakın açık bir yeşilden koyu bir yeşile doğru bir gradient geçiş var. Böyle durumlarda Quick Magic Eraser Tool bizim işimize yaramayacak. Neden? Hemen test edelim, görelim. Geldim yeşil alandan bir yere bir kere tıkladım. Bakın İlk tıkladığım alana yakın renkleri yok etti. Daha sonra ikinci alana tıklıyorum. Üçüncü alana tıklıyorum. İşim çok zorlaştı arkadaşlar. Bakın gitgide böyle arada pürüzler kalıyor, şeyler kalıyor. O yüzden ben burada artık Magic Eraser Tool'u kullanmam mantıklı değil. Ben burada en güzel yöntemim ne olur? Quick Selection Tool'u tıklarım. Ya Select Subject derim ya da kendim otomatik seçerim. Bakın çok düzgün bir şekilde seçecek. Daha sonra C T R L J ile bunu çıkartabilirim. Peki şöyle de bir görsel var. Bakın arkasında da bir şey yok bunun. Quick Selection Tool burada kullanabilir miyiz? Evet, tek renk görseller var. Yani tek renk objeler var. Geldim Quick Selection Tool'a. Şu Pikachu'nun elmacık yanaklarını yok edeceğim mesela. Geldim, tıklıyorum, yok ediyorum. Tıklıyorum, yok ediyorum.
Evet. Bu şekilde tek renk varsa eğer o kısımları Quick pardon Magic Eraser Tool'la yok edebiliriz arkadaşlar. Ee, bu da gene kullanışlı bir araç. Yer yer e, ihtiyacımız olacaktır.